Adım Sibel Akçan. Almanya'dan geliyorum. 39 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Aslında bu ameliyatı 1,5 yıl önce karar vermiştim. Bir türlü o korkuyu yenemedim. Yapayım mı yapmayayım mı diye. Ondan sonra çok araştırdık işte İstanbul, Ankara veya başka yerde. Tufan Hoca'nın sayfasını görünce tamamdır dedik hani bu bizim için. İşte normalde 3. ayda olacaktım. Bu pandemi süreci olduğu için bu aya düştü. Bugün benim ameliyatımın 2. günü. Gayet iyiyim. Hiçbir sorun yok. Tabii ilk gün ağrım sızım oldu bayağı. İlk gün hem gaz sancısı hem mide ağrısı falan olunca ama bugün gayet iyiyim. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Tufan Hoca'ya gerçekten size tavsiye ederim. Bayağı memnun kalacaksınız. Hem çalışanları hepsi bayağı ilgileniyorlar. Benim ameliyat olmamın sebebi kiloların fazla artışı. Bir de her şeyi giyememem, her şeyi yani ayakkabıdan, terlikten tut, üstü başımdan tut. Hiçbir zaman istediğim her şeyi alamadım. İnşallah bu ameliyattan sonra belli bir kilo seviyesine geldiğim zaman herkes sizin gibi <laughs> her şeyi giyerim. İlk bir ay çok önemli benim için. Sıvı gıdalar. Verdiğiniz listeye göre uymam lazım zaten. Ondan sonra birinci ayından sonra yavaş yavaş normal ek gıdalar gidilecek. Çikolataymış, çerezmiş, şeymiş, o tür şeyler yok zaten. İlk 6 ay falan çok dikkat etmem lazım yememe. Ondan sonra belli bir sınır kilosuna geldim, istediğim kiloya geldiğim zaman hani birden kendimi bırakmamam lazım yine de. Diyelim ki hani bir tabak yiyorsam onu yarım porsiyon indirmem lazım. Onlara çok dikkat etmem lazım. Çok mutluyum. Yani bugün kendimi daha çok iyi hissediyorum. Çünkü ilk gün biraz sancım vardı. Bir de o narkozun etkisi falan derken ama bugün çok çok mutluyum. Ya bir de bugün gördüm ya 3 kilo da verdiğimi. Yani ilk gün tarttığım günden bugün ise 3 kilo fark var. Çok mutluyum. Tufan Hoca'yı da hepinize tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Aslında bu ameliyatı 1,5 yıldan beri düşünüyorum ama bir türlü karar veremedim. Ondan sonra sizi gördük. Çok araştırma yaptık. Eşimle beraber internet üzerinden. Tamam budur işte dedik. Çok memnunum.
Eşiniz avukat zaten iyi araştırma yapmıştır bence.
Evet, bayağı araştırdı.
Ondan iyi araştırma yapan olamaz bence yani.
Bayağı araştırdı.
Aynen.
İlk gün işte bir ağrım oldu. Ondan sonra ikinci günü biraz böyle gaz sıkışması falan ama şu an bugün çok iyiyim. Tufan Hoca'yı herkese tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin.
Çok sağ olun.
Çok iyi bir doktor kendi alanında.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. El sallasana.